Efendim merhabalar. Bugün finansal piyasalarda özellikle yurt dışındaki gelişmeler birkaç gündür Amerika'nın bu kapanma konusuyla özdeşleşmiş durumda. Altın rekorlar kırıyor. Onun ardından kriptoda da Bitcoin'de de sert yükselişler görmeye başladık. Bugün yurt dışındaki önemli haberlerden bir tanesi de Berkshire Hathaway. Yani Buffett'ın büyük şirketinin 9,7 milyar dolarlık Occidentals OxyChem firmasıyla ilgili bir alış haberi. Uzun zamandır biliyorsunuz likitte duruyordu Buffett. Şimdi bu gibi gelişmelerin piyasalar üzerindeki etkilerini konuşurken öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Borsada hep ayın 3'ünde, yani yarın önemli bir gün olduğunu söylüyoruz. Yarın bir satış gelirse, ki şu anda biraz satışlar gelmeye başladı, 3870 seviyesindeyiz. Buradan gelen satış daha derinleşebilir. Ama 3'ünde gelmesi lazım satışın. Bugünkü satışı çok önemsemiyoruz. Yani yarın bu satışlar devam eder ve derinleşirse altında o zaman biraz daha almadan önce beklememiz gerekecek. Tekrar yukarı yönlü devam ederse ise yeni bir orada grafik oluşacak. Kriptoya baktığımızda da kriptoda yükselişin devam ettiğini görüyoruz. 119.000 seviyesi. Orada bir all time high bekliyoruz. Yani 130 binlerin üstüne bir hareket görmek zorundayız. Yoksa altında ki benzer bir hareketi Bitcoin'de göremeyeceğiz ve Bitcoin bir 100 bine kadar çekilecek gibi geliyor bana. Ama tabii burada esas konumuza dönersek o da şu: Amerika'ya genel bir bakış, kapanmaya bir rehber diyoruz. Bu bizim üyelere özel haberimiz. Ben buradan hemen hesabıma bir gireyim ve bunu açalım. Ondan sonra manşetteki önemli haberimizi açalım. Ana sayfadan bakabiliriz bu habere. Evet, kapanmaya. Bakın burada güzel bir haber daha var. Eksantrik yatırım stratejisi diye. Tecrübeli portföy yöneticilerinin sıklıkla paylaştığı bir eğilim. Yüksek düzeyde bilişsel uyumsuzluğa tolerans göstermeleridir gibi bir haber. Bu haberi de yine üye olduğunuz takdirde uyabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Şimdi yine dönelim. Dediğim gibi bu kapanma konusuna bir gelelim.
Evet, haberimiz bu. Şimdi bu kapanma rehberinde bir kere kapanma nedir? Kongrenin en önemli görevlerinden biri hükümetin çeşitli bölümlerini finanse eden yıllık yasaları geçirmektir. Mali yıl gece yarısı sona erer ve henüz hiçbir yasa kabul edilmemiştir. Yeni harcama onaylanmazsa federal kurumlar temel olmayan hizmetleri durdururlar. Personel zorunlu izne çıkarılır. Yani bir nevi mali kural gibi. Sana bir para verdik. Bu bütçeyi düzgün kullanırsan kongre bunu onaylar, yeni bütçe verir. Düzgün kullanmazsan onaylamazlar, parayı da harcayamazsın. O yüzden düzgün harcamak zorundasın. Trump bunu lehine kullanmaya çalışıyor. Kardeşim harcatmıyorsunuz, etmiyorsunuz diye. Bunun tekrarı olacak mı? Şimdi bu tabii kapatma uzun sürerse bu borsalarda falan satış getirebilir. Ama kapanma uzun sürmezse yani acaba daha büyük bir paketle büyük harcamalar yapacak mı Trump? Yoksa Elon Musk'ın işten çıkardıklarını geri alacak mı? Geri alacağına dair haberler de var. O yüzden biraz bu kısmı karışık. Yani şu anda piyasa kapanmanın kısa süreceğini ve bunun bir alış fırsatı olduğunu düşünüyor. Temsilciler Meclisi gelecek haftaya kadar tatilde. Tatilden önce meclis hükümeti mevcut seviyelerde 21 Kasım'a kadar finanse edecek bir devam kararı çıkarmış. Ancak bu karar Senato'dan 60 oy gerekiyordu ve bir kez geçemedi. Cumhuriyetçiler bugün tekrar deneyecek. Geçmesi için oy vermesi gereken demokratlar ise desteklemeyeceklerini açıkladılar. Bu yüzden kapanma ihtimali tekrar olacak gibi gözüküyor. O yüzden burada nasıl sonuçlanabilire bakmamız lazım. Muhtemelen bir anlaşma ancak Trump'ın onayıyla mümkün. Kongredeki sadık destekçileri onun dediğini yapacak. Ancak Trump, tamam mı? BBB dediğimiz, hani bu harcamaları kısacak, zayıflatacak, hiçbir şeyi desteklemeyecek. Başkansız bir uzlaşma Cumhuriyetçilerden gelecek firelerle kolayca çökebilir. Dolayısıyla Cumhuriyetçilerin stratejisi demokratların pes etmesini beklemekse bu zaman alabilir gibi gözüküyor. Bu tehlike. Mart ayında Senato'daki demokrat lider Chuck Schumer bir fonlama tasarısını desteklediğinde partisinin tepkisiyle karşılaşmıştı. Bu kez mücadeleye daha hazırlıklı. Ama her iki tarafın da zaferi Pirus zaferi olabilir. Yani gerçekte bir zafer olabilir, olmayabilir. Sağlık konusundaki taviz vermek, sağlık konusunda taviz vermek demokratların gelecek yılki ara seçimlerinde siyasi kozlarını da yok eder. Cumhuriyetçilerin kazanması durumunda ise hükümet sadece 7 haftalığına fonlanmış olacak. Bir de daha uçuk bir seçenek var.
Senato kurallarını değiştirerek bütçe yasalarını basit çoğunlukla geçirmek bu oylama engeli olan filibuster'ı daha da zayıflatır. İhtimal hala masada. Dolayısıyla bu uzayacak mı uzamayacak mı konusu önemli. Tarım dışı istihdam verisinin gelmemesi ihtimali de var bu kapanma. Dolayısıyla bunları bir araya getirdiğimizde dün söylediğimi tekrar edeyim. Piyasalarda çok gepli sert hareketler olabilir veriler geriden geldiğinde, böyle verilerin önemli olduğu dönemlerde. Ve yine hemen kısaca söyleyeyim. Altında şu anda %1'e yakın bir düşüş var ben bu yayını çektiğim 17.54 itibariyle. Yarınki açılışta önemli olacak altındaki yarın görebileceğimiz sert bir düşüş ihtimalinden bahsediyorduk. Bu düşüş gerçekleşir ise dönüp almak için acele etmemek gerekiyor. Bu arada başka nasıl önemli başlıklar var manşete baktığımızda? Trump Ukrayna'ya Rusya içinde hedefleme istihbaratı açmış. Yani savaş giderek büyüyor esasında. Şuradan hemen ana sayfaya dönüp bir şeylere bakarsak, rakamlara bakarsak şu an itibariyle mesela altına baktığımızda satışlar derinleşmeye başladı. %0.88'deyiz. Gümüşte %3'teyiz. Bakırda bir miktar yükseliş var. Platinyumda %1, paladyumda %2'lik düşüşler görüyoruz. Özellikle gümüşün düşüyor olması altınla birlikte bu topyekün bir değerli metaller satışı anlamına gelebilir. Kriptonun burada yukarı devam etmesi lazım. Dediğim gibi all time high görmesi lazım. Hala tutunuyor. Euro dolar paritesine baktığımızda da hafif hafif aşağı dönüyor ama 1.17 seviyesinin hala üstündeyiz. O yüzden bakalım satışlar derinleşecek mi, derinleşmeyecek mi? Bir kere daha altın tarafını tekrar etmek istiyorum. Altında yarın görebileceğimiz satışın devam etmesi durumu yeniden alış için acele etmemek gereğini ifade ediyor. Kendinize iyi bakınız efendim. Görüşmek üzere.